Ortak oldunuz. Ayağınıza sağlık diyorum. Babam 83 yıllık ömrüne birçok anı sığdırdı. Bu anıların içerisinde bir kısmını seçebildi ve onları güzel de bir kitaba konu etti. Aynı zamanda bu kitapla birlikte hem şehrimizi hem de ilçemiz olan Sürmene'yi de tanıtmayı ihmal etmedi. Elinden geldiğince ülkemiz için, şehrimiz ve ilçemiz için oldukça mücadele veren biri olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Bunlardan da yine durmadan bu kitaba da yaklaşık 3 senelik bir emekle birlikte sahip olarak ve sizlere bu eseri sunarak yine bu hizmetlere devam etmiş oldu. Katıldığınız için, destek verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Ben şimdi sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun.
Cümleden hoş geldiniz. Selam ve saygıyla hepinizi selamlıyorum. Arkadaşlar, bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için çok onurlu ve mutluyuz. Şimdi kitabın esas gayesini Hakan Bey anlattı. Ben sizlere bu eserin meydana gelmesinde emeği geçenlerden bahsedeceğim. Öncelikle Nevzat Yılmaz, hiçbir katkısını esirgemeyen gazeteci yazar Nevzat Yılmaz'a, bu kitabı yazan ve emeğiyle gecesini gündüzünü veren Reyhan Akyasan'a, iş donatımını yapan Fahriye Hanım'a, basan son baskı Fethi Yılmaz'a, aynı zamanda benden hiçbir şey eserlerinden faydalandığımız Mehmet Bilgin'e, Mehmet Bal'a çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda benden hiç her zaman katkılarını esirgemeyen eşime, çocuklarıma, kızlarıma, gelinlerime, damatlarıma, torunlarıma zahmet edip geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.